Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Twitter Organic Pro'nun Auto Login ve Manuel Login özelliklerinden bahsedeceğim. Auto Login olmak için listemize sağ tıklıyoruz, aç butonuna tıklıyoruz. Daha sonrasında burada eklemiş olduğumuz gibi ID ve iki nokta üst üste şifreniz, aşağı satıra geçip ID aynı şekilde iki nokta üst üste şifreniz şeklinde eklemeleri yapıyorsunuz. Daha sonrasında listemizi kaydediyoruz, kapatıyoruz ve sağ tık yenile olarak içe aktarıyoruz. Girmek istediğimiz hesaba tıklayıp Auto Login butonuna bastığımızda otomatik olarak sistem giriş yapacaktır. Manuel login olmak istiyorsanız da aynı şekilde manuel login butonuna bastığınızda Twitter hesabınıza kendiniz elle giriş yapabilirsiniz. IP kısmı proxy kullanmak istiyorsanız şu şekilde herhangi bir yerden hizmet aldığınız proxy IP'sini ve portunu buradan giriş yapabilirsiniz. Bu proxy IP port size verilen IP'dir ve iki nokta üst üste port da verilir. Bunu buraya giriyorsunuz numaralar olarak. Proxy aktif seçeneğini tıkladığınızda auto login veya manuel login'e bastığınızda o tarayıcı o IP ve port şeklinde açılacaktır. Buradaki soru işareti ise sizi bu videoya gönderip buradaki kısa videoyu tanıtım ayar videosunu diyelim. Ayar videosunu izlemenize olanak tanıyacaktır. Auto login ve manuel login kısmı bu kadar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.